Kalitenin tesadüf olmadığı, tazeliğin, bol çeşidin buluştuğu tek adres. Efendi Kuruyemiş'in sunduğu program başlıyor.
Özgür dünyaya açılan tarafsız pencereniz Kios T V'de. Kapalı kapılar ardında konuşulanları, kulaktan kulağa anlatılanları, doğruyu, gerçeği ve hakikati farklı bir bakış açısıyla yorumlayıp sizin sesiniz olmaya devam ediyoruz. Siyasetin farklı bir gözle değerlendirileceği Karşı Karşıya, her salı Serkan Kaynar sunumuyla Kios T V'de.
Kios T V ekranlarından hepinize iyi akşamlar diliyoruz efendim. Gemlik'in güçlü sesi Kios T V ekranlarında Gemlik'in gündemini tutan, taşıyan tek program Karşı Karşıya programıyla karşınızdayız. Ee, üzüntülü bir gün bugün e, maalesef akşam saatlerinde e, bir terör saldırısına e, uğradık Türkiye olarak. Aslında Türkiye'nin kalbi TUSAŞ'da e, bir terör saldırısı yaşandı e, ve tabii şehitlerimiz oldu. Biz yayına girerken dört e, kişi şehit olmuştu. Dört vatandaşımız şehit olmuştu. E, yaralılarımız da var. E, ama daha tam olanlar da netleşmediği için biraz sıkıntılı bir gece bekliyor bizleri diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. E, ölenlere Allah'tan rahmet, e, geride kalanlara e, ve yaralılara da sabır diliyorum, sağlık diliyorum. E, Allah hepsine şifa versin. Bu akşam e, program öncesinde de yapalım mı yapmayalım mı arada kaldık. Çünkü e, bu tip olaylarda, terör olaylarında biliyorsunuz sosyal medya özellikle e, kısılıyor biraz. E, bu akşam da böyle bir e, denklem gibi gözüküyor ama e, biraz böyle bir akışa bırakalım. E, biraz Reyhan Hanım'la sohbet edelim. Reyhan Çorum bu akşam konuğumuz. E, akışa göre belki devam eder, belki kesebiliriz. Çünkü e, biz aktif bir program yapma niyetindeyiz. E, az izlenip ya da e, soru cevap yapamadıktan sonra çok bir anlam ifade etmiyor. E, ama hiç olmazsa e, programımıza bir başlayalım. Bir beş on dakika sohbetimizi yapalım. Ondan sonra canlı yayında beraber karar veririz. E, kıs, e, evet, Karşı Karşıya başlıyor.
Özgür dünyaya açılan tarafsız pencereniz Kios T V'de. Kapalı kapılar ardında konuşulanları, kulaktan kulağa anlatılanları, doğruyu, gerçeği ve hakikati farklı bir bakış açısıyla yorumlayıp sizin sesiniz olmaya devam ediyoruz. Siyasetin farklı bir gözle değerlendirileceği Karşı Karşıya, her salı Serkan Kaynar sunumuyla Kios T V'de.
Evet, dediğim gibi üzüntülü bir günde karşı karşıya başlıyor. E, Gemlik Tarihini Kültürünü Araştırma ve Yaşatma Derneği Başkanı, araştırmacı yazar sevgili Reyhan Çorum. E, bugün konuğumuz kendisiyle e, özellikle Tarih Kültürünü Ara- Araştırma ve Yaşatma Derneği'nin çalışmaları, e, ayrıca Kent Konseyi çalışmaları ve tabii Gemlik'in de e, gündemini konuşmak istiyoruz. E, öncelikle bir hoş geldin demek istiyorum sevgili Reyhan Çorum'a. Sonrasında da sizden bir talebim olacak. Ee, ona göre de programımızı devam edip etmeme kararını Reyhan Hanım'la beraber verelim. Ee, sevgili Reyhan Çorum, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Serkan'cığım. Kötü bir gün yine, acılı bir gün.
Evet, çok kötü.
Evet, onu yani genelde zaten ülkede e, bu tür şeyleri her gün bir acılı olayla, kötü bir şeyle uyanıyoruz. E, ölenlere rahmet diliyorum. Ailelere başsağlığı, sabır diliyorum. Yaralılara e, şifa diliyorum. E, yani söyleyecek çok fazla bir şey.
Maalesef ki şöyle, e, tam işte e, kalbi aslında, demin kalbi demek istedim özellikle.
Evet.
Çünkü gerçekten savunma sanayi anlamında TUSAŞ'ın e, şimdi bombayla belki bazıları duydu ama e, çok önemli bir e, nokta ve çok da önemli, çok da e, tartışılası, yani orada olmaması gereken bir terör saldırısını konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
E, bu sayı dört değil kırk dört de olabilirdi maalesef.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, ama kalbimize atılmış bir bomba bugünkü.
Öyle.
E, çok üzücü bir durum. E, tam Türkiye'nin bir şeyler yapmaya ya da e, terör anlamında bir şeyler yapmaya kalktığı anda gelen bu terör saldırısı çok çok önemli.
Evet.
E, rahmetimizi diledik. Şimdi beraber bir karar verelim. E, şu anda e, dediğim gibi sosyal medyalarda erişim çok düşük.
Hı hı. Evet.
E, şu anda benim önümde yedi kişi görünüyor arkadaşlar. Çünkü Facebook çıkış yapmıyor anladığım kadarıyla. Yayında bir şey yok ama e, dilerseniz ben çünkü canlı yayın öncesinde de teknik bir aksaklık, işte terörle ilgili derdim, şunu derdim, bunu derdim, yayına hiç girmeyebilirdim ama e, beraber karar vermiş olalım.
Hı hı. Evet.
Hem de izleyicilerimiz, şu anda izleyen izleyicilerin de e, ben fikrini almak istiyorum. E, bu akşam e, çok erişim olmayacağını düşünüyorum. E, ve bizim yaptığımız programlarda da genelde e, işte mesajlarla, sorularla e, canlı ayakta tutabiliyoruz programı. O yüzden e, sizin de fikrinizi almak istiyorum. E, isterseniz başka bir güne de e, sosyal medyaların ya da internetin düzeldiği bir akşama da Reyhan Hanım'ı ağırlayabiliriz. E, mesela siz de fikrinizi söyleyin lütfen. Ne yok?
Mobilde hiç yok.
Evet.
Ee, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Polise ve askerimize uzanan eller kırılsın, kırılmaya devam etsin demiş Durmuş Ergül. Teşekkür ederim. Ee, ikimizi birden ver ekrana Reyhan Hanım. Reyhan Hanım'la beraber. Reyhan Hanım, şu anda mobilde yokuz. Bu ne demek oluyor?
Evet.
Ee, evinde internetine bağlı olan da varız.
Hı hı.
Ama e, evinde ya da dışarıda telefona bağlı olanlar da yokuz. E, muhtemelen de kimseye de bildirim gitmedi bu akşam için. E, dilerseniz e, bir iki cümle kuralım. E, başka bir güne erteleyelim.
Öyle yapalım.
E, bence de çok sağlıklı olacak gibi gözüküyor.
Zaten şu anda e, tabii ki öyle. Hepimiz acımız da büyük aynı zamanda. E, tabii önceden kararlaştırılmış bir programda ama sorun değil. Biz, biz de buradayız, siz de buradasınız. Başka bir gün bunu erteleyelim. E, herhalde daha uygun olur öyle.
Öyle gözüküyor. Şu anda ben, ben de altı gözüküyor.
Evet.
Yani erişimin aslında sıfıra yakın olduğunu gösteriyor. E, değerli izle mesaj bile gelmedi. Tamam mı devam mı diye mesaj bile muhtemelen o da gelmeyecek.
Hı.
E, o zaman ortak karar mıdır arkadaşlar? Ortak.
Evet.
Osman? Ortak. O zaman tamam. Daha e, internetimizin sağlam, e, acımızın daha az, e, hiç olmamazlık olmayacak maalesef ama çok daha az olduğu bir günde Reyhan Hanım'ı tekrar ağırlamak isteriz.
Evet. Kesinlikle öyle. Hı hı.
E, yayını da yapamadığımız için ben normalde bir şekilde yayını yaparım ama bu akşam hem üzüntülü olmamız hem de gerçekten sosyal medyalarda olmamamız, e, Türkiye olarak yastayız.
Türkiye olarak üzgünüz zaten. Ee, onun için en güzeli ertelemek.
Peki, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Hakkınızı helal edin.
Ne demek, ne demek.
Ama şu acımız tükettikten hemen sonra tekrar ağırlayalım sizi, olur mu?
Tabii ki, tabii. Ne zaman isterseniz.
Peki. Efendim hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Kalitenin tesadüf olmadığı, tazeliğin, bol çeşidin buluştuğu tek adres. Efendi Kuruyemiş'in sunduğu program sona erdi.